Evet arkadaşlar, yeni konuya geçiyoruz. Rasyonel sayılar. Rasyonel sayılar kıymetli bir konu. Neden? İlerleyen zamanlarda bütün soruların içerisinde neredeyse karşınıza çıkabilecek potansiyelde bir konu. Şimdi bilgi kutucuğunda bizimle bir daire paylaşmış ve bu dairenin içerisinde bir açıklama var. Ne diyor? Şekiller kesre dönüştürülürken bu şekil kaç parçaya bölündüyse bu sayı oluşturulacak kesrin paydasına, şekilde kaç parça tarandıysa bu sayı da pay kısmına yazılır. Şimdi toplamda kaç tane bizim burada pasta dilimimiz var? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Toplamını paydaya yazıyoruz. İşaretlenen yani boyanan şuradaki 3 tane dilimi de paya ekliyoruz. Bunu şey gibi düşünebilirsiniz. 5 tane çikolatanız var. Bunların 2 tanesini arkadaşlarınıza paylaştırmak istiyorsunuz. Toplam çikolata sayısını paydaya yazarken paylaştırmak istediğiniz çikolata sayısını da paya yazıyorsunuz. Şimdi burada çözümlü bir tane örnek sorumuz var. Burada bir tane dikdörtgeni eşit parçalara bölmüşler ve bu parçalardan kaç tane var toplamda onu sayacağız. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Aşağıda da aynı sayıda olacağı için toplamda 12 tane eşit parçamız var. Bunların eşit olması gerekiyor bu arada. Bunlardan kaç tanesi işaretlenmiş? 1, 2, 3, 4, 5. Paya da 5 yazıyoruz. Gelelim 3. soruya. Toplamda kaç tane burada şeklimiz var? Dikdörtgenimiz var. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Paydaya 6 yazdım. Kaç tanesi işaretlenmiş? 1, 2, 3. 3'ü işaretledim, yazdım. Dördüncü soruyu yapalım. Toplam kaç tane eşit parçamız var? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Paydaya 6 yazdım. Kaç tanesi işaretlenmiş? 1, 2, 3, 4. 4'ü de paya yazdım. Bu 5. soruyu sizin yapmanızı istiyorum. Kolay gelsin.